Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey oynuyoruz. Oyun ismini unuttum lan. One Gun oynuyoruz. Kedicimiz var. Kask aldım bu arada. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yorumlarda da belirtin. Oo. Tamam. En son burada kalmıştık. Kedicimiz vardı. Hoppa. Rashica. Rafa Silva. Neyse. Shop'a girelim. Şunu alabiliyoruz. Aldım. Ee, neden aldım bilmiyorum. Envanterimiz neredeydi? Unuttum ya onu. Arkadaşlar ee, nereden giriyorduk unuttum. Ne? Ne? Bundan şunu şöyle koyalım. Bu arada bunu böyle koyabiliyormuşuz. Bunu da böyle koyabiliyormuşuz. Ben şey yaptım. Bilmiyordum ben. Şunlar hızımızı arttırıyor arkadaşlar. Ee, tamam. Şimdi tamamız işte. Arkadaşlar şimdi battle diyelim. Allah.
Hmm.
Evet. Savaşıyoruz. Oo. Uy. Ü. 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 Ü.
Bunun önünde ben vardır yanında.
Abi mükemmel. Abi mükemmelmiş. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu neymiş?
Kask. Çok.
Hmm. Abi keleş ne kadar istiyordu? Arkadaşlar bunu da sonraki bir sonraki bölümde alırız. Şimdi şu boss'a girelim.
Hmm.
Oo. Heh, en son burada kalmıştık. Geçememiştim burayı.
Bu ne? Bu ne?
Şunlardan geliyordu. Yenebiliyoruz mu? Hadi bak. Iı, yenebiliyorum artık onları da. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz önceki bölümde bunlar beni öldürüyordu. Bu şekilde.
Abi ölüyor.
Hayır. Defeat dedi. Abi.
Hayır.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet.
Mermimizi dolduralım. Şunları bir haklayalım dostum. Ya vurmayın oğlum ya. Abi. Lütfen öl. Öl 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 öl. Abi.
Hayır. Hayır ya.
Şimdi gidiyorum, çıkıyorum buradan.
Bu bayağı zor.
Allah kahretmesin, kedi hiçbir şey yaramıyor ya. Arkadaşlar kedi için like attınız mı?
Tenis lazım ya burada.
He.
Tenis.
Şimdi şuradan upgrade'e basalım. Oyun var abi oyunda. Tamam. Hmm, yeter ya. Ee, tamam. Tamam biz bir savaşa gidelim. Gym. Body, damage, damage'i upgrade edelim.
Ha.
Tamam, param kalmadı.
Ana.
Tamam şimdi biz şuraya bir girelim.
Mavi doğru.
Neredeymiş? Ha, tamam. Unuttum dur. Abi kapatalım. Kafa yok mu?
Hı.
Hareketlere bak be. Hareketlere bak be. Şuradan bir daha girelim.
Hı. Yeni bir.
Ne oluyor oğlum ya?
Kapat de. Yazıyor. Ya ne oluyor?
Ya yeter abi ya. Yeter abi.
Hı.
Hayır mermim. Silah. Mermim bitmedi. Parkur king olmuşum.
Mavi.
Evet.
Ne? Hmm.
Burada ölmüştüm hatırlıyorum.
Bir dalga var.
Hmm. Şov yapacağım. Hop. Ekran telefon şey.
Hani
Olunca böyle
sen topla. Ama
ben böyle bir durayım, bekleyeyim gelsinler. Abi geldiler abi. Abi geldiler. Tek mermi harcayayım. Abi geldiler. Dur doldurayım. Ne, niye doldurdum?
abi mavi.
Abi geldiler. Abi geldiler abi. Aa!
Ya ben bağırma.
Yeter ama. Abi gel. Abi gel. Sınırlı artık. Hayır. Ya.
Hayır. Kaç, kaç kişi öldürdün?
<laughs> Bilmiyorum. Bu ne? Al. Ver lan paramı.
Heh.
Tamam. Muz olabiliyoruz.
Abi ne oluyor?
Dracula olabiliyoruz. Oğlum bu nasıl bir oyun ya?
Böyle oyun mu?
Maş.
Katil var burada.
Şimdi şu... Oo yeah.
Aa ben bunu oynamıştım. Ne dedim?
En sonuncuyu oynayalım. Bir dakika.
Hayır ben ona bu ne bu ne dedim. Ölmüştüm.
Hayır.
Bana tek attı.
Umurumda değil dostum. Bu ne oğlum? Mağaradayız. Tiplere bak. Lan yarasalar geliyor. Oğlum ölmüyor bunlar.
Ne bu ne? <laughs>
Tek attılar.
Bana da öyle yaptı.
Abi bu ne?
Bu ne bu ne?
İşte arkadaşlar hayatınızda göreceğiniz en çılgın oyun. Dememiştim böyle bir şey ama.
Oyun çılgınmış.
Niye demedim ki?
Bu iyi gidiyor.
Hayır bakalım. Şuraya bakalım.
Oo.
Bu oo. Ee.
Alınmadı.
Arkadaşlar.
Tank var. Ona benim.
Ay yanlış. Üf, üf.
Bak.
Flame Tower geldi.
He iyi, bu tek atabilir mi?
Hadi. Şimdi o canavarları yere sermeye gidelim.
Ya
Bu ne oğlum, her yer simsiyah olmuş. Şimdi. Yüzme. Şey geldi. Home diyelim. Hop. Üf, hadi be. Keşke ateş etme tuşu burada olsaydı. Şimdi şuradan bir bakalım. Nereye koyabiliyorum?
hiçbir yere.
Oo, daha iyisi geldi onun. Koyalım şuraya. Şunu şuraya. Tamam. Abi mük oldu.
Evet oyun süpermiş.
Abi bu bölüm bayağı ilerledik. Ee, tamam şimdi şuna girelim.
Ne bu ne?
Hell. Cehennem diyordu. Buna girmiştik.
Bu ne bu ne?
Şimdi bir daha girelim. Para kasalım. Arkadaşlar sizin için bir para kasalım. Eee, eee. Oğlum mük oyun ya.
İşte
Mükemmel böyle silahlı. Bunu şey yapın. Lan yeter.
Ya yeter abi.
Abi geldiler abi.
Güzel. Yardım İsmail yardım.
Gel oğlum.
Gel buraya gel gel gel.
Oh. Abi hepsini mangal yaptım.
Gel Evet.
Mangal yaptım hepsini.
Bir tane.
Oh mük. Mük. Kızartma tavuk yaptım hepsini. Bir fırın eksik.
Ne ne?
Bir şey ketçabı. Aa hayır. Tamam dalga geçtiğim için özür dilerim. Tamam bir daha kimsenin hakkında kötü konuşmayacağım. Uuu, hadi kızartma yapalım şunları. Bunlardan da can çıkıyor. Bir su. Bunlar haşlarım onları.
Ha.
Bilmedim hala.
Ne?
Heh, alalım şunları. Biliyorsunuz.
Kedi zombi olmuyor değil mi?
Hmm. Kedi saldırmıyor. Saldırırsa
Evet efsane oldu.
onun için köpek lazım bize. Allah Allah. Ay. Ya kedi keşke var ya. Ya abi ölüyorum. Tek attı. Tek attı.
Öldüm.
Öldüm.
Hayır. O ne?
Abi çok ses var ama ya.
Ses kız.
Eee diyorum ben.
Son. Başına. Oyna. Oyna.
Abi şimdi pet. Ne oluyor oğlum?
Başka pet yok.
Oğlum ne oluyor?
Aha.
Pet var. E. Tap doğumluk ha.
Hiç.
Oha! Benden on bin lira istedi. Bilmediğiniz oyunlara girerseniz dilenirler böyle sizden. E, çorap e, bende
Ben yaptım bunu. Ben de asker şapkasını taktım.
Hı, tamam dur. Şunlara basalım. Ne var? P. A. Bu ne?
Upgrade. Tamam. Oo.
Ne?
Bu ne oğlum?
Ana.
Skill points. Abi böyle dır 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 yapıyor ya. Aa.
He, baya fena.
Bu ne oğlum, empty bu ne? Select skill. Remove.
Ondan ne yapıyoruz?
Neyse bunlara bir sonraki bölüm bakarız. Şöyle bir bakalım. Kedinin elinde bitcoin var.
Hı.
Yüüü.
Oynasana abi, şaka değil.
Ee, dur. Şöyle shop'a bakalım, bir şey istiyor bizden. Ha. A, e, çorap var. Su var.
Evet, var.
Bir sonraki bölüm şu case'i alacağım. Kararlıyım. Oo.
O.
Bayağı bir bir şey var abi. Bayağı bir şey var.
Oo.
Oo, P doksan mı lan bu?
Hı.
Değil. Minigun var, shotgun var, sniper var.
Minigun.
Oğlum bu ne oğlum? Evcil nazar, nazar boncuğu var oğlum, ne alaka?
Başına de boss de.
Evet, nazar boncuğu var.
Hı hı, daha o ne şeyi?
Fok balığı var. Civciv var. Psikopat civciv. Bayağı bir pet varmış ya oyunda. Abi parmak arası terlik var. Yani bayağı iyi şeyler var.
Boss de, boss de.
Dur dur. Şu psikopat civcivin olduğu yere girelim mi? Bu ne oğlum? Bu nasıl şeye döndü? Harikalar diyarı. Aa hayır, Enes harikalar diyarında. <laughs> Hayır abi, tek attı ya.
Abi bu ne? Bu ne? Ne lazım bu da?
İşte dediğim gibi Enes harikalar diyarında bu da.
Hı. Düzgün ne
Şöyle bir Dungeon'a. Bu ne oğlum?
Düzgün ne ne git. Düzgün ne?
Eee. <laughs>
<laughs> Mavi.
Delirdim. Mermimizi dolduralım. Lan dolduramıyorum ha, doldurmuşum. Aa, yakalamışım bunları. Şimdi topla, ben de buradan toplayayım. Aa! Peki sen benim paralarımı yedin mi? Bir abi. Çeyrek bitcoin. Oh, kızartma yaptım işte.
Victory.
Victory! Kedi yapıyorum. Çok zaniyim. Ee, kaç dakika oldu? on dört. Evet, burada bitiyor arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu kedicikler arttı orada. Her bölüm gittikçe artıyor. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bay bay.